Gelişen internetle birlikte artan internet siteleri ve farklı konu başlıklarına dair içerikleri, haberleri takip etmek kimi zaman zor gelebilir. Böyle durumlar için kullanılan RSS okuyucu uygulamalar kişilerin imdadına yetişse de görsel açıdan yeterli gelemeyebiliyor. Pulse News hem arayüzü hem de işlevselliğiyle diğer RSS okuyucu uygulamalardan ayrılan son derece başarılı bir içerik derleyicisi. Her ne kadar İngilizce bir uygulama olsa da kullanımı oldukça kolay. Yönetim paneli üzerinde bulunan sayfaları belirleyebileceğiniz kategori çerçevesinde yayın yapan siteleri ekleyebilir ve artık bu sitelerin içeriklerini tek bir yerden görüntüleyebilirsiniz. Google RSS Reader uygulamasını kullanan kişiler için içeri aktarma özelliği de ihmal edilmemiş. Yönetim paneli üzerinden oluşturduğunuz içerik kategorilerini ve öğelerini son derece kullanışlı olan arayüz üzerinden görüntüleyebilir ve okumak istediğiniz haberin tümünü açabilirsiniz. Uygulamanın en önemli özelliklerinden biri de burada. Zira RSS okuyucularının yaptığı gibi sadece başlığı ve haberin bir kısmını ya da tamamını metin olarak çekmeyen uygulama haberin orijinal yayınını sizlere ulaştırıyor.